Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda on soruluk denemeyi çözmüştük. Şimdi geldik yirmi soruluk denememize. Çoğu arkadaş onda, e, diğer denemede onda on yapmıştı. Bakalım burada işler nasıl gidecek. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Diğer sorumuz şöyle. Diğer sorumuz ne ya? İlk sorumuz. Şimdi metinde özellikleri verilen destan aşağıdakilerden hangisidir? Şayet ben destan bekliyorum değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz destanlara. Bilgi vereceğim sizlere. Huncerme mücadelelerinin mücadelelerinin konu alındığı bir destandır. Bu destanda Atilla, barışsever, büyük otoriteye sahip, yalnız asillere karşı kılıç sallayan bir lider olarak tanıtılır. Şimdi Igor destanı Kıpçakların konu olduğu destandır. Atilla ile ilgili değildir. Bunu eledik. Nibelungen'i bırakalım. Oğuz Kağan destanı Metehan'ı anlatan destandır. Bu destan Asya Hun Devleti'ne aittir. Bu değil. Yaratılış destanı Altay Türklerine ait ee, olduğu destan olarak bilinir. Ergenekon destanı Göktürklere ait destandır. Arada edebiyatta anlatıyoruz değerli arkadaşlarım. Gerekli oluyor. Cevabımız Nibelungen olacaktır. Anlaştık mı? Atilla, Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Etzel olarak bilinir. Geçelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Aşağıda verilen olayların hangisi arasında neden sonuç ilişkisi yoktur? Bakıyoruz. Hıttin Savaşı üçüncü Haç Seferi. Niye? Çünkü Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri alıyor. Bu, bu da üçüncü Haç Seferi'ne sebep oluyor. Tamamdır. Dandanakan Savaşı Selçukluların yıkılış süreci bırakalım. Pasinler Savaşı Bizans ve Gürcülerin yenilgiye uğratılması. Gürcü Liparit esir alınıyor. Doğrudur. Malazgirt Savaşı Anadolu'da ilk Türk beylikleri kuruluyor. İlk kurulan beylik Saltukoğulları. Talas Savaşı Karlukların İslamiyet'i seçmesi. Tarihimiz yedi yüz elli bir yılı. Türk İslam tarihi başlayacaktı. Ancak Dandanakan Savaşı ile Selçuklular değil Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir ve Selçuklular resmen kurulmuştur. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Diğer sorumuz. Aşağıda verilen Türk beyliklerinden hangisi kendini Türkiye Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüştür? Şimdi Karisioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Değil mi? Balıkesir ve çevresinde kuruldu. Karamanoğullarını bırakalım, birazdan geleceğim. Hamitoğulları Isparta'da kurulan beylik olup Osmanlı'ya altın yoluyla katılmıştır. Dulkadiroğulları Osmanlı'ya en son katılan beyliktir. Yavuz Sultan Selim, Ramazanoğulları ayrı bir durum, ona geleceğim. Candaroğulları Sinop ve çevresinde kurulmuştur. Sinop Kastamonu çevresinde Fatih Sultan Mehmet döneminde Sinop ve Kastamonu gibi önemli yerler alınacaktı. Cevabımız Karamanoğulları olacaktır. Konya ve Karaman'da kurulmuşlar. Bunlar kendilerini Türkiye Selçuklu yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüşlerdir. Ve Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir.
Devam ediyoruz. Anadolu'da Türk siyasi birliğini barışçıl yollarla sağlamaya çalışan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz. Şimdi Osman Bey döneminde böyle bir adım yoktu. İlk adım Orhan Bey döneminde başlayacaktı. Yani Karesioğulları. Ondan sonra birinci Murat devam edecek. Nasıl yollarla siyasi birliği sağlamaya çalışacak? Barışçıl yollarla. Örneğin Germiyanoğulları vasiyet yoluyla, yani çeyiz yoluyla, Hamitoğulları ise altın yoluyla. Bırakalım. Birinci Beyazıt döneminde Anadolu Türk siyasi birliği büyük ölçüde sağlanıyor. Menteşeoğulları gibi beylikler Osmanlı'ya bağlanıyor. Birinci Mehmet döneminde, yani Çelebi Mehmet döneminde Türk siyasi birliği bozulmuştu. Yaptığı ilk iş ne olmuştu? Yeniden sağlamak olmuştur ve Saruhanoğullarını Osmanlı'ya tekrardan katmıştır. Cevabımız birinci Murat olacaktır. Diğer sorumuz. İlk kez gürültülü amaçlı dökülen toplar aşağıdaki savaşlardan hangisinde kullanılmıştır? Osmanlı Devleti değişen çağın şartlarına uygunluk göstererek ordu içinde topçu ocağını kurmuştur. Padişah birinci Murat. Bu kadar. Sırpsındığı ilk Osmanlı Haç Savaşı'dır. Birazdan geleceğim buraya. Maltepe Orhan Bey döneminde Bizans'a karşı yapıldı ve Bizans'ın Anadolu ile bağlantısı kesildi. Niğbolu Yıldırım Beyazıt döneminde yapıldı ve Haçlar bozguna uğratıldı. Sultanı İklimi Rum unvanını alacaktı. Varna ikinci Murat Haçları bozguna uğrattı. Cevabımız Kosova'dır. Bu savaşta ilk kez top kullanılmış ve birinci Murat savaş sırasında savaş sahasını gezerken şehit düşmüştür. Devam edelim diğer sorumuza şimdi. Lonca Teşkilatı ile ilgili bir sorumuz var. Şöyle her zaman bilgi olmaz, biraz da yorum yapmamız lazım. Yine bilgiymiş soru. Bu bilgi Lonca Teşkilatı'nın özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu kanıtlamaktadır. Lonca Teşkilatı esnaf ve zanaatkarların dayanışma kuruluşları olmasının yanında devlet toplum bütünleşmesini de üstlenmekteydi. Yani devlet de köprü görevi görüyor değil mi? Ekonomiye katkı sağlayacak mı? Tabii ki sağlayacak. Esnaf ve zanaatkarlar diyor. Yönetim ile halk arasındaki bağlantıyı sağlayacak mı? Sağlayacak. Siyasi karar alma yetkisi mi? Siyasi karar alma yetkisi divanda olur değerli arkadaşlarım. Divan-ı Hümayun'da, o yüzden bunu eledik. Cevabımız bir ile iki olacaktır. Diğer sorumuz, Osmanlı Devleti'nde kullanılan askeri terimlerden hangisi deniz gücüyle ilgilidir? Humbaracı, Levent Cebeci. Şimdi humbaracı ne yapardı? Neyden sorumluydu? Mayın, mermi ve bomba gibi işlerden sorumluydu değil mi? Deniz var mı? Hayır, yok. Levent'i, Levent ne olarak bilinir? Deniz askeri olarak bilinir. Bu kadar. Deniz askeri. Cebeci silahların bakım ve onarımını yaparlardı değil mi? Bakım, onarım zaten ön lisansta sorulmuştu cebeci. Buradaki cevabımız Levent olacaktır. Patrona deniz subayı demek, kaptanı derya donanma komutanı demek. Anlaştık mı? Devam edelim diğer sorumuza.
Diğer sorumuz. Bakalım. Benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarından her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlensin. Aksi halde hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin sözüyle tarihe geçen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Yavuz Sultan Selim. Yavuz'dan sonra maalesef kimse mührü bozamıyor değerli arkadaşlarım. Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'un fethiyle biliriz. Hocası Akşemseddin. Anadolu ve Rumeli topraklarını birleştirdi. Balkanların hemen hemen tamamını aldı. Alamadığı iki yer vardı. Rodos ve Belgrad. Kanuni Sultan Süleyman, Preveze Deniz, Cerbe Deniz, Rodos'un alınması, Belgrad'ın alınması önemli gelişmeler. Murat Hüdavendigar, İlk Osmanlı Haç Seferi gerçekleşti. Edirne alınıp başkent yapıldı. İkinci Beyazıt Han bu dönemde kardeşi Cem Sultan'la büyük sorunlar yaşadı ve bununla beraber Memlüklerle savaşa girilmişti. Üstünlük sağlanamamıştı. Ayrıca Şahkulu isyanı da bu dönemdeydi. Cevabımız Yavuz Sultan Selim olacaktır. Ayrıca Çaldıran, Turnada, Mercidabık ve Ridaniye savaşları bu dönemde gerçekleşmiştir. Sevgili arkadaşlarım, Ridaniye Savaşı ile Memlükler yıkılma sürecine girdi. Yıkıldı. Mercidabık'la değil. Mercidabık bin beş yüz on altı, Ridaniye bin beş yüz on yedi. Karıştırmıyoruz. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde kadıların vermiş olduğu kararları bozabilecek divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Ha ha. Şimdi Kaptanı Derya'yı bir köşeye bırakalım. Donanma komutanıdır. En önemli. Kaptanı Derya kimdi? Barbaros'tu değil mi? Nişancı tuğrayı çeker, iç ve dış yazışmalara bakar. Bu da değil. Defterdar mali işlere bakar. Reisül Kitap dış işlere bakar. Kim kaldı elimizde? Kadı asker. Yüksek mahkemelere, yani yüksek davalara kim bakardı? Kadı asker bakardı. Çünkü bu kişi kadı ve müderris ataması yapıyor. O bozabilir. Devam edelim. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nde ikinci Mustafa'nın tahttan indirilip yerine üçüncü Ahmet'in çıkarıldığı gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Vakayı Vakvakiye dördüncü Mehmet döneminde yaşanan gelişmedir. Biz bu olaya Çınar olayı diyoruz. Tamam, Çınar vakası. Bilgi veriyorum. Bu değil yani. Buçuktepe ilk Yeniçeri ayaklanmasıdır. Birazcık zam istiyorlar. Edirne'yi bırakalım. Kabakçı Mustafa isyanı ile Nizam-ı Cedid dönemi sona erdi. Vakayı Hayriye'ye tarihte ne olarak bilinir? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olarak bilinir. Buradaki cevabımız Edirne olayıdır. Çünkü ikinci Mustafa yetkileri Şeyhülislam Feyzullah Efendi'ye vermişti ve sonrasında gelişmeler ardı ardına gelmeye devam edecekti. Yani o ikinci Mustafa sonraki dönemlerde indirilip yerine Lale Devri Padişahı üçüncü Ahmet getirilecekti. Devam edelim. Osmanlı Devleti aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Karlofça Antlaşması ile kaybettiği toprakları geri alma politikasından vazgeçmiştir? Pasarofça'yı bırakalım. Yaş Antlaşması ile Kırım kesin olarak Rusya'nındır değil mi? El Ariş Antlaşması ile Fransa Mısır'dan çekildiğini belirtti. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu değerli arkadaşlarım. Sıralamayı biliyoruz zaten. Kasr-ı Şirin Antlaşması günümüz Türkiye-İran sınırlarını büyük ölçüde çizen antlaşmadır. Cevabımız Pasarofça'dır. Çünkü Pasarofça Antlaşması ile Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etmişti. Ve Lale Devri başlayacaktı zaten. Lale Devri demişken bahsedelim ondan. Lale Devri'nde yapılan ıslahat hareketleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Çiçek aşısı sağlık için. Tulumbacılar Ocağı, itfaiye değerli arkadaşlarım. E, yangınların önüne geçmek için ilk daimi e, bırakalım. Kağıt ve kumaş imalathanesi kurulacak. E, bazı kaynaklar birinci Mahmut döneminde olduğu söylenir. Kağıt fabrikasının bilgi değişmedi daha. İlk matbaa İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından oluşturuldu. Sevgili arkadaşlarım, karıştırmıyoruz. Geçici elçilikler Lale Devri, daimi elçilikler üçüncü Selim. İlk matbaa Lale Devri, devlet matbaası üçüncü Selim. Anlaştık mı? İlk daimi elçimiz Yusuf Aga Efendi'dir. Londra'da açıldı. Ö S Y M bunu sormuştu zaten. C şıkkı cevabımız. Diğer sorumuz. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı aşağıdaki antlaşmalardan hangisi Rusya ile imzalanmamıştır? Bükreş Rusya ile imzalandı ve Sırplara ayrıcalık verildi. Tamam, bu gitti. Kale-i Sultaniye'yi bırakalım. Edirne Ruslarla imzalandı. Etkili oldular. Yunanlılara bağımsızlık verildi. Ayrıca Sırplara da özellik verilecekti. Hünkar İskelesi Rusya ile imzalandı ve Boğazlar sorunu ilk kez ortaya çıktı. Tamam. Ayastefanos yani Yeşilköy Antlaşması Ruslarla imzalandı. Ancak İngiltere ile Fransa bu antlaşmayı reddetti. Yerine Berlin geldi. Cevabımız Kale-i Sultaniye'dir. Kale-i Sultaniye on dokuzuncu yüzyılda İngiltere ile yapılan bir antlaşma olup İngiltere'ye bazı antlaşmalar yani bazı ayrıcalıklar verilmiştir. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin Girit meselesi yüzünden Yunanlarla yaptığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Dömeke'yi bırakalım. Birazdan tarihi de vereceğim, bilgileri de vereceğim. doksan üç Harbi bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'dir değil mi? Osmanlı yenik ayrıldı maalesef. Bilmemiz gereken kişiler kimdi? Nene Hatun, Ahmet Muhtar ve Gazi Osman'dı değil mi? Bir de Süleyman Hüsnü var, Şıpka Fatihi. Haçova üçüncü Mehmet döneminde Avusturya'ya karşı yapıldı ve bu savaş kazanıldı. Tamam. üçüncü Mehmet Eğri Fatih olarak bilinir. Kosova Meydan Savaşı birinci Murat döneminde yaşanan bir savaştır. Mohaç Meydan Savaşı ile Macaristan hakimiyet altına alınıyor. Kanuni Sultan Süleyman. Cevabımız bin sekiz yüz doksan yedi yılında gerçekleşen Dömeke Meydan Savaşı olacaktır. Mustafa Kemal ile ilgili buradan soru gelebilir. Çünkü Mustafa Kemal on altı yaşındayken bu savaşa katılmak istiyor. Anlaştık mı? Osmanlı-Yunan Savaşı. Osmanlı savaş kazanıyor. Savaşı kazanıyor ancak masada kaybediyordu. Başarısız oluyordu. Vali yine Rumlardan seçilecekti.
yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde topraklarından hangileri İtalya'ya geçici olarak verildiği halde bir daha geri alınamamıştır? Şimdi Kıbrıs'ı İngilizler almıştı değil mi? Berlin Antlaşması'ndan sonra zaten İngiliz bayrağı çekilecekti Kıbrıs'a. Birinci Dünya Savaşı ile tamamen bağlanacaktı. Bosna Hersek ikinci Meşrutiyet'in e, bilgi vermeyeceğim. Avusturya ilhak ediyor. Avusturya ilhak etti. Bir, bir sonraki sorumuz. E, on iki ada geçici olarak İtalya'ya verilmişti ancak İtalyanlar bunu vermeyecekti. Cevabımız C şıkkı. Şimdi şu sorudan <laughs> bahsedelim. Balkan Savaşları'nın sonucunda Osmanlı Devleti'nin aşağıda verilen topraklardan hangisini kaybettiği söylenemez. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son azınlık oldu Balkan Savaşları. Makedonya toprakları Osmanlı, e, Yunanistan ve Bulgaristan arasında paylaştırıldı. Batı Trakya Balkan Savaşları sonucunda kaybedildi ve Osmanlı azınlık durumuna düştü. Midilli ve Sakız Adaları yine kaybedildi. Ancak Bosna Hersek bin dokuz yüz sekiz yılında elden çıktı değerli arkadaşlarım. Avusturya Bosna Hersek'i ilhak ettiğini duyurmuştu. Cevabımız E şıkkı. O yüzden az önce bilgi vermedim. Diğer sorumuz şöyle. Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki sonuçlarından hangisi Avrupa'da milliyetçilik düşüncesinin tam olarak uygulanmadığını kanıtlar? Cemiyeti Akvam, yani Milletler Cemiyeti barış için kuruldu değil mi? Bu değil. Sivil savunma siviller için oluşturulmuştu. Bu değil. Çekoslovakya ve Yugoslavya'yı bırakalım, birazdan geleceğim. Manda ve himaye fikrinin Orta Doğu'da ortaya çıkması, özellikle İngiltere ve Fransa bunu ortaya atacaktı. Sömürgeciliğin bitmediğini gösteriyor. Rusya ve İtalya'da rejim değişikliği, totaliter rejimler başa gelecekti. Ancak sevgili arkadaşlarım, Çekoslovakya ve Yugoslavya milliyet esasına göre bağımsız olmadılar. Çok uluslu olarak bağımsız oldukları için İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet vereceklerdi. Cevabımız C şıkkıdır. Zaten bin dokuz yüz doksan birde ayrılacaklar her ikisi. Diğer sorumuz şöyle. Yukarıda özellikleri verilen cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Erzurum Kongresi'ni topladı. Ermenilerle mücadele etti. Hadisat ve Albayrak gazetelerini çıkardı. Trabzon Muhafaza Hukuk. Doğrudur. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük etti. Ancak bunlar Pontus Rum'la mücadele etti. Ermenilerle değil. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku bırakalım. İzmir Müdafaa Hukuku İzmir'in işgali sırasında, yani İzmir'in işgali için kuruldu. Milli Kongre'nin kurucusu Doktor Esat Işık'tır. Biliyorsunuz ki e, Reddi İlhak İzmir'in işgaliyle kuruluyor. Engellemek için. Cevabımız burada Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Şu iki gazeteyi unutmuyoruz. Onlar çıkartıyor. Ayrıca bunların arasında Le Pais da var. Cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuz.
Kurtuluş Savaşı döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisi T B M M'nin otoritesini güçlendirmemiştir? Düzenli ordunun başarılar elde etmesi. Birinci ve ikinci yönünü örneğini verebiliriz. Tamam. T B M M'nin Londra Konferansı'na doğrudan çağrılması güçlü olduğunu gösteriyor bize. Bekir Sami Bey gidiyordu. Tekalifi milli emirlerinin çıkarılması T B M M burada otoriteyi güçlendiriyor. Çünkü bu emirleri Mustafa Kemal çıkaracaktı. Zaten yetkiler Mustafa Kemal'e devredilmişti. Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması T B M M'yi tanıyan ilk ihtilal devleti Fransa oldu. Ve Fransa ee, Fransa ile Ankara Antlaşması imzalandıktan sonra ikinci taviz de veriliyor. Hatay, Türk ordusunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi güçlü olduğunu göstermiyor değerli arkadaşlarım. Çünkü bu durum Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra yaşanmıştı. Yani ilk yenilgiden sonra. Diğer sorumuz, aşağıdaki bankalardan hangisi Atatürk döneminde kurulmamıştır? Emlak ve Eytam, Merkez bin dokuz yüz otuz Türk parasının değerini korumak için İş Bankası ilk özel gazete müdürlüğünü Celal Bayar yapmıştı. Yani Reşad-ı Sani. Ziraatı bırakalım, Denizbank yine Atatürk döneminde açılmıştı. Ancak Ziraat Bankası Padişah ikinci. Abdülhamit dönemiydi. Cevabımız D şıkkı. yirmi sorumuz bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.